İki, bir, merhaba arkadaşlar. Bugün bonibon deneyi yapacağız. Sence bu nereden derdenmiş? Annem otur, ben otuya gitmedim diyor.
Heh.
Oturdan getirdi. Arkadaşlarımla deney yaptı.
Evet, bugün deney yaptık.
Ben gidemedim diye bana getirdi.
Evet, bonibon gökkuşağı deneyimizi Nefes için getirdim. Nefes de evde yapsın istedim.
Başlıyorum arkadaşlar.
Hadi başla bak.
Dayanamayıp. Şuraya dökeyim.
Arkadaşlar bunlar normal bonibon.
Yani ama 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 deneydekiler yenilmiyor ama normaldekiler yeniliyor.
Rengarenk bonibonlar ve suyumuz, bir tane de kabımız var. Evet, deney malzemelerini yemiyoruz asla. Rengarenk dizelim ki gökkuşağı gibi olsun, tamam mı? Siz de arkadaşlar evinizde bonibonunuz varsa böyle rengarenk dizip tabağa, şeffaf bir tabağa, ortasına da biraz su döktüğünüzde bir süre gözlemleyince o kadar güzel bir renkler oluşuyor ki. Göreceğiz. Bugün Nefes'in arkadaşlarıyla yaptık biz laboratuvarda. Ana sınıfı öğrencileriyle ama Nefes yoktu.
Ve büyük sınıf yani ya dün yaptık.
Evet, onlarla başka deneyler yapıyoruz. Ana sınıfıyla bu deneyimiz vardı. Nefes bugün okula gelmemişti. Nefes'in deneyini de eve getirdim. Şimdi birlikte yapıyoruz.
Evet.
Nefes neler düzüyor arkadaşlar bakalım.
Bu arada T N T'nin aynı yerine.
Evet, hadi diz bakalım. Devam et. Çok eğlen, arkadaşların çok eğlendi biliyor musun Nefes? Sevdiler. Oo öğretmenim ne güzel gökkuşağı oluştu dediler. Rengarenk oldu dediler. Ve hepsi de dedi ki evde bir daha deneyeceğim. Bonibon alacağım. Hem yiyeceğim hem deneyeceğim dediler. <laughs> Bir tane ağızlarına atacaklarmış, bir tane tabağa koyacaklarmış.
Ana, ama bu tabağa sığmadı ki.
Bir, bir, birkaç tane fazla geliyor evet.
Hı.
Fazladan koyulmuş. Kırılırsa, şu dağılırsa diye. Bir tane daha sığıyor mu oraya? Yok, yeter bence. Üst üste çok çıkmasın. Renkler çok birbirine karışır. Dur anneciğim şöyle hafiften şunları birazcık da şöyle gevşetelim yerlerine.
Tamam.
Okey.
Arkadaşlar şimdi suyumuzu döküyoruz. Hepsini dökeyim mi?
Ortaya yavaş yavaş. Yeter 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 yeter. Çok oluyor, tamam yeterli. Şimdi gözlemliyoruz.
Yani hepsini de.
Ama o zaman çok kötü olur. Deneyimiz olmaz.
Yeter.
Nefes şimdi saat saat efekti yapalım. Tak tik tak tik tak tik tak. Tik tak. <laughs> Tik.
Anne devamını içebilir miyim?
Evet, o içme suyuydu zaten. Arıtıcıdan doldurmuştum. Arkadaşlar o nasıl ses ya? Nefes'in su içme sesi size de geldi mi? Lıkır lıkır lokur lokur.
Aa, olmaya başladı.
Bakalım görüyor musunuz arkadaşlar? Renkler çıkmaya başladı Nefes. Ama sakın sallama, tamam mı? Sallarsan renkler birbirine karışır ve hiç güzel olmaz.
Kahverengi doğuyor çok.
Anne ben tutabilir miyim kamerayı?
Arkadaşlar tabii. Dur dur. Arkadaşlar Nefes Galatasaraylı olduğu için hep sarı kırmızıları da yan yana koymuş. Görüyorsunuz üstünde de Galatasaray formasını.
Anne ben nereden bileyim?
Tamamen tesadüf mü? Dikkat etmeden mi koymuştun? Bakın burada da sarı kırmızıyı yan yana koymuş. Burada da.
<laughs>
Arkadaşlar görüyor musunuz renk oluşumu? Sakın sallama Nefes, dur. Çok güzel oluyor arkadaşlar.
Ama o taş uymamış.
Bakın yavaş yavaş geliyor. Hiç ortada yoktu. Bak yavaş yavaş.
<laughs>
Ne yapıyorsun ya sen, gizliden yiyor musun? Deney malzemeleri yenmez dendik.
Ama ama ama.
Dur bakalım, bak ortaya doğru iyice geldiler. Görüyor musun Nefes? Arkadaşlar çok güzel olmadı mı?
Anne şayamak istiyorum.
Bence de. Hayır, en sonda iyice su şeyleri, e, renkleri çıksın. En sonda da sallayıp arkada.
Anne bunu da şöyle ha şaylayacağım, şunu bunu böyle koyacağım.
Hayır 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 hayır. Tamam, en sonda ama, tamam mı? En sonda salladığımızda da kötü bir renk olduğunu arkadaşlara gösterelim. Her şeyiyle gösterelim deneyimizi. Bonibon gökkuşağı deneyi. Loading. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Nefes de bonibon <laughs> çılgın. Ama bakın arkadaşlar renkleri. Ay, sallama.
Şayamıyorum be. Ha şayayım lütfen.
Sallamak mı istiyorsun? Arkadaşların zaten gördü renkleri değil mi?
Evet.
Tamam hadi bakalım salla, bak nasıl kötü bir renk oluyor, görüyor musun? Eee, çorba oldu. Eyvah.
<laughs>
Aa, eyvahlar olsun. Çok kötü bir görüntüsü oldu. Az önceki güzel görüntüye bak Nefes. Şimdi sakın onu dökme içine. Sakın. Bardağın içine dökme.
Anne duyamam diyorum ben. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu yeniden başlatalım. Bu bitince yine merhaba. Ee, bunu da döküyoruz yağ bundan aydığımız.
Tabii deneyde böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu Nefes'in ekstrası. Böyle bir Allah. <laughs> Böyle bir heyecan yaratmak istedim. Onu dökmüyorsun sakın. Onu sakın bardağa dökme. Hadi arkadaşlarımıza bay bay yapalım. Burayı toparlayalım. Aa, daha fazla kötü olmadan. Arkadaşlar videolarımıza like atmayı,
Evde oturmayı.
abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.